Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Haftanın ilk gününden yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün genel açılışlara bakacağız ve sonrasında da genel görünümde riskleri konuşacağız. Morgan Stanley'nin A B D tahvilleri al uyarısı geldi ve özellikle beş yıllık tahviller üzerinde bir yükseliş beklediklerini söylediler. Hatırlarsanız üç haftadır hem yayınlarda hem de genel grafiklerde negatif durumlar olduğunu konuşmuştuk ve bu noktada risklerden çok fazla bahsettiğimiz bir üç haftalık dönem geçirdik. Bugün de Morgan Stanley tarafında beş yıllık tahviller tarafında bir al tavsiyesi geldi. E, bu da tahvillerin yükselmesi, genel global piyasalardaki satış baskısını ve ekonomideki bulutlu devam, yani bulutlu görüntünün devam etmesi durumunun süreceği anlamına geliyor ve çarşamba günü biliyorsunuz enflasyon verisi var. Petrol geçen haftanın konusuydu ve yükseliş eğilimi devam ediyor. doksan yedi yüz bandına giden bir petrol, enerji fiyatlarındaki yükseliş muhtemelen enflasyonda da bir yükselişi tetikleyecek ve önümüzdeki dönemde bir krizin kapıda olduğu bir döneme girebiliriz. Burada bulutlu havanın değişmesi lazım. Özellikle dünya ekonomisinde gelebilecek olumlu haberler burada etkili olacak. Fakat şu an hem enerji fiyatlarının artması, enflasyon üzerindeki baskı hem de Çin tarafından gelen durgunluk veriler, verileriyle beraber e, bu bulutlu hava bir süre daha devam edeceğe benziyor gidişin. E, burada özellikle beş yıllık tahvillere baktığımız zaman dört altmış dört yetmişe yükselebilecek bir tahvil var. Tahviller kafayı kaldırdığı sürece e, piyasalardaki satış baskısı devam edecektir. Çarşamba gelecek enflasyon verisi önemli. Bu enflasyon verisi Temmuz'dan, yani Temmuz'un son haftasından itibaren başlayan enerji fiyatlarındaki yükseliş muhtemelen bu enflasyon verisinde karşımıza gelecek. Şu an için bir sonraki F E D toplantısında bir faiz artışı katılımcılar tarafından beklenmiyor. Fakat buradaki enflasyonun artışı Fed'in tekrar bir faiz artışı yapma ihtimalini dile getirecek. E burada F E D tekrar bir faiz artışı yaparsa piyasalar satış baskısına kısa vadede olsa devam eder. Görüntüler ve teknik yapılar çok da olumlu değil. E, krizin kapıda olduğunu gösteriyor. Amerika tarafında getiri eğrisine baktığımız zaman bu getiri eğrisinde eksiye giden bir grafik var. Ne zaman Amerika'daki getiri eğrisi eksiye düşmüşse bir resesyon gelmiş ve şu anda resesyon riskini çok ciddi hissettiğimiz bir noktadayız. Piyasalardaki bu belirsizlik tabii ki yatırımcıların da iştahını azaltıyor ve özellikle kripto paralarda Bitcoin üzerinde hacimsiz bir piyasa dönüyor. Nasdaq S and P tarafında teknik görünümler, ikili tepe görünümleri var, negatif bir görüntüler var. E, onun dışında altın ve gümüş tarafında satış baskıları görüyoruz. İngiltere Merkez Bankası tarafından altın tahvilleriyle ilgili bir satış geldi ve bu bütün merkez bankalarının içerisinde en büyük satışı yapan İngiltere Merkez Bankası oldu. Bu da altın tarafında bir lokal dip işaretini aslında gündeme getiriyor. Şimdi hem temel tarafı konuşup hem de grafiklere bakmak istiyoruz. Grafikler üzerinden de bu olumsuz havaların değişeceği noktaları konuşmamız gerekiyor. Yatırımcılar ne yapmalı? Genel bir resesyon gelme ihtimaline karşı şu an genel yatırımcıların iştahı azalmış durumda. Buradaki amacımız şu olmalı. Yani en dibi bulmaya çalışmamamız lazım. Piyasanın üzerindeki bulutların gitmesi gerekiyor ve biraz da olumlu haberler konuşacağımız, teknik yapıda olumlu noktalar konuşacağımız yerlere gelmemiz gerekiyor ki sağlıklı bir alım yapabilelim. Şu an bu kriz ortamında, bu resesyon riskinin bulunduğu noktada çok sağlıklı alımlar gözükmüyor maalesef. Burada hem getiri eğrisinin bize sunduğu bir risk var grafiklerde. Ne zaman getiri eğrisinin aşağısına düşmesiyle beraber bir resesyon gelmiş. Çin tarafından durgunluk verileri, hani ithalat ve ihracat tarafında küçülmeler devam ediyor. Amerika tarafında banka krizi aslında devam ediyor. Mobi'nin bankalı uyarıları var, bankalar uyarıları var ve bunların çatısı altında dünya ekonomisinde büyük riskler teşkil ediyor. Şimdi genel olarak şöyle bir grafiğe baktığımızda altın grafiğiyle başlayalım. Bakın altın grafiğinde İngiltere Merkez Bankası tarafından ciddi bir satış baskısı geldi ve bu satış baskısında şöyle Gold Spot'tan başlayalım. Tarihin en büyük belki de altın tahvili getirisi tarafında bir satış baskısı geldi. Burada grafik olarak da alçalan bir takoz var ve bu takozun yukarı yönlü kırılması durumunda burada bir artış görebiliriz. İlk hedefi kırılım sonrası bin dokuz yüz seksen ve sonra da iki bin dolar olarak karşımıza çıkıyor. Teknik anlamda burası kırılamazsa, bin dokuz yüz elli bölgesi kırılamazsa muhtemelen tekrar bin sekiz yüz elli bin sekiz yüz altmış bölgesine gelecek ve burası da tekrardan bizim için önemli bir destek olacak. Şu an altın grafiğinde izlediğim teknik yapı alçalan bir takoz, kırılımla beraber bir pozisyon denenebilir. Kırılamazsa zaten alt bantlardan tekrar bir alım fırsatı sunacaktır. Gram altına baktığımız zaman gram altında hem kur destekli olarak devam ediyor. Bu noktada bin yedi yüz bin yedi yüz yirmi T L'sinin üstüne atabilirse muhtemelen bin sekiz yüz elli liraya giden bir gram altın göreceğiz. Bu bölgede tepki aldığı bölge bin beş yüz seksen dört, aşağısında Çok fazla geleceğini düşünmüyorum ama gelmesi durumunda bin beş yüz ve bin dört yüz elli T L'ler çok güzel bir alım fırsatı olacaktır. Gümüşe baktığımız zaman gümüşün O N S tarafında geçen hafta videoda konuşmuştuk. yirmi dört ellide bir ikili tepenin gelebilme durumu ve satış baskısını getirdi. Şu an yirmi üç dolarlarda. Eğer buradan bir tepki alamazsa alt destek bir alım konumu olacak. yirmi iki aşağısı biraz daha sancılı geçecektir. Borsa İstanbul tarafına baktığımız zaman dolar bazlı çok güzel çalışan bir grafiğimiz ve devamı devam ediyor. Yani yükselişine devam ediyor. Bakın burada da bir trend kırılımı iki yüz elli iki yüz altmış bandı kırıldıktan sonra hedef üç yüz dolar bandıydı ve üç yüz dolar bandında bir satış baskısı gelmesine karşı bir uyarıda bulunmuştuk. Şu an baktığımızda bu satış baskısı gelmedi ve yükseliş devam ediyor. Bu noktada üç yüzün üstünde kaldığı sürece ilk hedef üç yüz yirmi ve sonra da üç yüz otuz beş dolarlara giden bir dolar bazlı Borsa İstanbul teknik tarafta gözüküyor. T L bazlı baktığımız zaman yedi bin sekiz yüz T L endekste puan, burası bizim için önemli. Aşağılarında düzeltme derinleşecek. yedi bin sekiz yüzün üzerinde kaldığı sürece dokuz bin yüz hedefleri gelme potansiyeli yüksek. Asıl büyük düzeltmenin gelebileceği nokta yedi bin sekiz yüzün aşağısı. Trend yapımız devam ediyor ve trend yapımızda şöyle anlık olarak yedi bin altı yüze denk geliyor. Bu bölgenin aşağısında artık kar satışları yapılabilir. Şöyle bir hareket görme ihtimalimiz mevcut Borsa İstanbul endeksinde. Petrole baktığımız zaman bakın petrolde seksen bir aşağı yönlü bir hareket, seksen birden bir tepki aldı ve özellikle Temmuz'un son haftasından itibaren, e, bu yükseliş devam ediyor ve burada çok önemli bir direncimiz vardı. seksen sekiz doksan bandı ve burada tam dirençte Arabistan tarafından, e, haber geldi ve varil kısıtlamasının devamı yıl sonuna kadar artacağını söylediler. Bu haberle beraber önemli direnç kırıldı ve artık doksan yedi yüz bandına bir atak yapması beklenebilir. Zaten hem Çin tarafından gelen küçülme verileri, e, hem Amerika tarafından banka krizinin devam etmesi, gene iki bin iki bin yedi yıllarındaki Moody'nin bankalara uyarı yapması, bunların hepsi piyasaları baskılamaya yönelik hareketler. E, burada a-, petrol doksan yedi yüz bandına giderse muhtemelen önümüzdeki aylarda enflasyon daha da artacağını göreceğiz. E, bundan dolayı enflasyon daha çok artacağı noktada şu anki beklenti Fed'in bir sonraki toplantıda faiz artışı yapmaması, yüzde doksan iki faiz artışı beklenmiyor, yüzde sekiz faiz artışı bekleniyor. Enflasyon verisi geldikten sonra bu katılımcıların kararları değişebilir. Yani bir faiz artışı daha gelebilir. E, bir durgunluk olacağı çok konuşulmuyor Amerika tarafından ama bence resesyonu konuşmamız gerekiyor. Çünkü hem teknik veriler hem de dünya ekonomisi resesyon riskinin tam içerisinde olduğumuzu ve buna göre risklerimizi yönetmemiz gerektiğini söylüyor. doksan yedi ve yüze giden bir petrol bütün dünyada enflasyonu tekrar tetikleyecektir. Dikkatli olmakta fayda var.
Bitcoin grafiğine baktığımız zaman yirmi yedi kırılımıyla otuz bin beş yüze gitmiştik ve tekrar bir düşüş yaşadı. E, bir düşüş trendinde şu an ve bu bölge aşağı yukarı yirmi sekiz bin yedi yüz yirmi dokuz bin dolar bandı kırılana kadar muhtemelen satış baskısı devam edecek. Önemli bir bölge yirmi dört bin sekiz yüz. Eğer yirmi dört bin sekiz yüz tutamazsa yirmi üç bin sekiz yüz ve sonrasında tekrar yirmi bin dolar bantlarını konuşuruz. Fiyatın yirmi dört bin sekiz yüz yirmi üç bin sekiz yüzlerden tepki almasını görmek isteriz ve olumlu haber akışıyla bir yükseliş gelmesini isteriz. Çünkü yani dünya ekonomisinde herhangi bir değişkenlik olmazsa ve bu olumsuz riskli ha-, haberler devam ederse yükselişler geçici yükseliş olacaktır ve dirençlerden satış baskısı gelecektir. Bundan dolayı evet, teknik yapıda olumlu olacağımız yer yirmi dokuz üstü gözükse de burada önemli olan haberlerin de değişmesi. Nasdaq tarafına baktığımız zaman on beş bin dört yüz önemli bir bölge, üstüne kapattı ve tekrar aşağısında bir fiyatlanma var. Şu an vadeli tarafı açık. Burada ikili tepe gelme riski var. E, bunu bilmemiz lazım. Eğer fiyat yukarı kadar gelir ve red yerse daha büyük bir düşüş görebiliriz. on altı bin üstünde on altı bin sekiz yüze giden bir Nasdaq görürüz ve bu bizim için en azından, e, bu riskli ortamı biraz daha pozitife döndürebilir. S and P tarafına baktığımız zaman aynı görüntü S and P'de de var. dört bin altı yüz ikili tepenin gelebilme ihtimali. Nasdaq ve S and P'de bu tepeler gelirse muhtemelen düşüş devam edecek. Q Q'ya baktığımız zaman da yani Amerikan borsalarında hep ikili tepe görüntüleri var. Burayı kırmamız ve yükselen bir tepe yapmamız önemli. Fakat bunu yapabilecek bir pozitif haber de yok. E bütün haberler işte Mobi'nin Amerika bankalarının kredisini düşürmesi, Çin'den gelen olaylar ve tahvillerin kafayı kaldırması, bunların hepsi bir baskı yaratıyor ama şu an en büyük baskı enerji fiyatları yaratıyor. Çünkü tekrar dünyada enflasyonun yükselişe geçeceği bir döneme giriyoruz ve özellikle petrol doksan yedi yüze geldikten sonra o bölgedeki hareketler çok önemli olacak. Hani oradan satış baskısı yerse evet bizim için olumlu olur. Fakat doksan yedi yüz bandının üstünde tutunup devam ederse yükselişine dünya tekrardan enflasyon belasıyla mücadele etmek isteyecektir. Genel itibariyle görünümler bunlar. Hem Borsa İstanbul hem altın hem gümüşü konuştuk. Hem de dünya ekonomisinde özellikle krizin kapıda olduğu bir döneme girdik. Morgan Stanley'nin beş yıllık tahvillere al tavsiyesi ve on yıllık iki yıllık tahvillerin yükselmesi genel hatlarla, e, dünya ekonomisinin olumsuza gittiğini gösteriyor. Yatırımcılar dikkatli olmalı, risklerini buna göre ayarlamalı. Eğer ki olumlu bir pozitif haber gelirse veya olumlu kırılımlar gelirse grafiklerde zaten hemen bir yeni videoyla bunu güncelleşiriz. Ama yeni bir haber gelene kadar, teknik yapılar kırılana kadar temkinli, riskli bölgede olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Bu videoluk bu kadar diyelim. Yayına abone olup beğeni, beğeni butona basarsanız ve yorumlara yorum atarsanız videoya destek olmuş olursunuz. Destekleriniz bizim için önemli. Tekrar cuma günkü videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu günler. Hoşça kalın.